Herkese merhabalar. Bugün size bir ürün tanıtımı yapayım. Benim çok işimi gördü. Bu şekilde L dolap altlarında veya dolap işlerinde vidalama yapmak istediğinizde bazen matkaplarımız oraya ulaşmıyor, girmiyor. Bizim için çok zor oluyor. Ama bu ürün hakikaten işinizi çok kolaylaştırıyor. Giremediğiniz noktalara vidalama yapabiliyorsunuz. Bu şekilde uçları da beraber geliyor. Markası da şu şekilde. Markası, modeli göstereyim. Şurada gösterdiği gibi dar alanlarda vidalama yapmak istediğinizde çok işinize yarayacak bir ürün. Ürünle beraber bu şekilde bits uçları geliyor. Bunlarda neler var? Hemen ben size okuyayım. Ekranda görünmüyorsa. T10 var. T25 var. T20, T15, T10. Burada da bir tane PH2'miz var. Gene PZ2'miz var bu sefer. Hemen bakalım. Yine PZ2'miz var. PZ2'den iki tane koymuşlar. Bir tane elimizde, şöyle çevirelim. PZ3'ümüz var. Bir tane de PZ1'imiz var. Onu da şu uca taktım. Hemen onu sökelim. Siz de bu şekilde bir ürün alıp ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Dar alanlarda vidalama yapmak istediğiniz yerlerde çok işinize yarayacak bir ürün. Hoşça kalın.